Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün sizlere çok güzel bir sütlü bal kabaklı bir tarif vermek istiyorum. Şöyle ilk olarak tencereme beş bardak kadar sütümü ekledim. bir bardak toz şekerim var. Şöyle bir kaşık nişasta, dört yemek kaşığı da dolu dolu un ekliyorum. İyice karıştıralım. Ocağa da aldığımızda kaynayana kadar karıştıralım mutlaka. Kaynadıktan sonra da bir iki üç dakika kaynat, kaynatmamız yeterli olacak. Bunu bu şekilde ocağımıza alalım. Doğramış olduğum bal kabağım vardı, onu ekliyorum. Yaklaşık olarak bir dilim kadar bal kabağım vardı, onu küçük doğradım. Bir bardak toz şeker ekliyorum üzerine. Bir bardak da su ekliyorum. İyice yumuşayana kadar kaynatalım. Sonrasında blenderdan çekelim. Şimdi ocağa alalım. Pişirelim bunları. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağım var, onu ekliyorum. Bir pakette şekerli vanilim var, onu ekliyorum. İyice karıştıralım. Soğumasını beklemeden ekleyelim bunları. Kaplarımızı alalım şimdi. Kabağım henüz pişmedi. İyice yumuşaması gerekiyor. Şöyle tüm tereyağını iyice eritelim. Bakın bu şekilde olması yeterli kıvamının. Çok katı olmasın, çok da duru olmasın. İyice doldurmadan kaplarımızı alalım.
Muhallebimizin iyice soğuması gerekiyor. Üzerinin sosunu dökmemiz için sıcak sıcak vermeyelim, birbirine karışır. Şimdi az birazcık daha kaldı. Onları da diğer kaplarıma ekleyeyim. Üzerine sosunu dökerken görüşelim. Şimdi muhallebilerim birazcık soğudu. Kabağım da pişti. Eğer suyunu çekerse pişme esnasında biraz daha su ekleyin. Katı olmasın. Böyle bu şekilde mikserden de çektim. Bu kıvama geldi. Gerçekten çok güzel. Bal kabağı zaten başlı başına bir kendisi lezzet. Şimdi böyle de muhteşem bir tat çıkıyor ortaya. Sütlü. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yavaş yavaş ekleyelim. Eğer isterseniz biraz daha akışkan edebilirsiniz. Suyunu fazla ekleyebilirsiniz kabağa. Kışın bal kabağı da her yerde bulunuyor. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel oldu gerçekten de. Kabağım da tam yeterli geldi şimdi hepsine. Evet arkadaşlar, şimdi bal kabağının olmazsa olmazı tabii ki tahinim var burada. Süslemek amaçlı şöyle birazcık ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar üzerlerine. Bal kabağıyla farklı tarif arıyorsanız mutlaka deneyin. Çok güzel oldu gerçekten de. Muhteşem bir lezzet oldu. Şimdi burada kürdanım vardı. Şöyle birazcık Muhteşem bir lezzet. Şimdi üzerine de olmazsa olmaz cevizi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tarifim hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Tarifimi beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Videolarımı beğenerek, yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Elimden geldiğince sizlere bildiğim, sevdiğim tariflerimi paylaşıyorum. Lütfen destek olun bana. Bu tarifimi de mutlaka deneyin. Kesinlikle tavsiye ederim. Rabbim cümlemizin evine hayırlı bolluklar, bereketler versin. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.